Merhaba.
Selam.
Geçen gün ne oldu öyle geldin sonra hemen gittin falan? Önemli bir şey yoktu umarım.
Yok. Yani yok da önemli bir şey.
Ondan önce sesin kötü geliyordu bayağı. Hı. Problem yok değil mi? Ben de kusura bakma müsait değildim.
Anladım zaten müsait olmadığını. Bir problem falan yok.
Sen bariz bozuk atıyorsun bana.
Yo. Bozuk falan değilim. Hem bozuk olsam da sana ne? Sen gününü gününü etmeye devam et bence. Gelip böyle benim dertlerimle ilgileniyormuş gibi yapma.
Gününü gün etmek derken? Anlamadım.
Anladım bence sen onu. Aa bak. Al sana olgun elma. Sen böyle seviyorsun yani. O yüzden.
Evet çocuklar, işte renk değişimini hep beraber canlı canlı görüyoruz. Şimdi sizler de tekrar deneyin. Sizler de deneyin çocuklar. Evet çocuklar, haftaya görüşmek üzere. İyi çalışın, sınavda soracağız.
Aksel. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Beni delirtmek mi istiyorsun?
Hayırdır?
Ne güzel. Hı. Her zamanki gibi umursamayan, takmayan Aksel. Bir de hayırdır diye soruyor bana yani.
Ne yapmışım ki ben ya? Ne oluyor?
Neyden bahsediyorum biliyor musun? Bak. Şu kadını görüyor musun? Olgun kadınlarla takılmaya başlamışsın. Bir de utanmadan okula getiriyorsun. Çok güzel. Komik bir şey mi söyledin?
Gel sizi bir tanıştırayım.
Ne tanışması ya? İstemiyorum ben.
Gel gel gel.
Niye tanıştıracaksın beni?
Gel çok eğlenceli olacak gel.
Sana inanamıyorum gerçekten.
<clears throat>
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Aksel, ne oluyor?
Tanıştırayım. Eski sevgilim Melis. Bu da benim biricik sevgili, dünyalar güzeli annem Yıldız.
Ne kadar güzel bir kız, memnun oldum.
Ben de.
Aa, bir dakika. Ben seni bir yerden hatırlıyorum. Sen geçen gün kapıya gelmedin mi? E niye kendini tanıtmadın?
Melis şey sanmış anne.
Ne sanmış?
Yani rahatsız edeceğini düşünmüş. Biraz utangaçtır da.
Utanmana gerek yok canım. Ay, yanlış, yanlış mı duydum? Sen eski sevgilim mi dedin?
Hı hı.
Anneciğim.
Begüm.
Bu ne sürpriz böyle?
Canım. <laughs>
Bak bu da benim Barış'ım.
Merhaba Barış. Söylediğin kadar varmış. <laughs> E hadi, hadi bakalım gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.